Çok güzel. Bak ne kadar çok sevenim, ne kadar çok dinleyenim var ya.
Bak şimdi senin...
Bu çok önemli bir PR.
Pardon. Şimdi senin albümün de çıkıyor.
Evet.
Senin albümün çıktığı zaman tabii o başka bir haz. Düşün ki albümünde kaç şarkı var? Kaç türkü var?
34, 35. Yani biz albümü hangisi tutarsa diye yaptık.
Bir dakika ama.
Yani <laughs> bizde öyle belli bir şey yok.
Ama işte gittiğin yerlerde insanların hep bir ağızdan okuması bence türküleri veya şarkılarını çok güzel bir şey bu.
Evet. Bence de güzel ama ben öyle konserlere falan girmeyeceğim ama ben stand-up gösterilerimin içine o albümü yedirmeyi düşünüyorum. Öyle keyifli olacak. Senin parçanda yalnız bir şey var. Onun için ayrıca tebrik etmek istiyorum. Şerefsizlere diyorsunuz. O şerefsizlere de yaklaşık 11 tane R harfi kullanıyorsun. Ben daha bir tanesini çıkartamazken. Bize şöyle 13 harfli bir şerefsizlere çeker misin? Ben de bir rahatlayayım yani.
O zaman birlikte okuyayım şiiri, bak şimdi.
Tamam.
<clears throat> Ver mikrofonu. Hazır mısınız? Bayanları duyamıyorum. Hazır mısınız? Sonu gelmez yarınlarda acılarla doluyum ben arkadaş. Her şarkıda hüzünlenen, ben o hasretin, ben o gurbetin, ben o toprağın oğluyum arkadaş. Yıkılmadım ayaktayım, dertlerimle baş başayım.
Evet. Buradan bir kere daha ne kadar önemli konuşamıyorum.
Şimdi şey vardır ama ekran başında şimdi bir iki sanatçı da seyrediyorsa diyorsa kesin oturanların birçoğu Mahsun'un arkadaşları falandır. Öyle düşünürler.
Hayır, evet.
Abi.
Düşünenler mutlaka vardır. Ama açık konuşayım.
Beni tanıyor musunuz? Ya öyle değil. Arkadaşlı mısınız? Arkadaşım olan var mı? Ya o zaman tamam.
Tanıyor musunuz bu adamı? Arkadaşı mısınız dışarıdan? Evet. Burcu Dede Almanya'dan.
Almanya'dan mı?
Evet. Almanya'dan. Evet, buyur Mahsun, sen konuş Burcu'yla.
Kamera hangi kamera?
İstediğin hangisi hiç fark etmez. Senin gönlünde yatan bir kamera varsa onu getirelim sen. Aslında her gelen konuk kendi kamerasını yanında getirse. Bir çocukları da yormasak sabaha kadar ayakta dikiliyor. Hepsi de birbirinden güzel, birbirinden yakışıklı kameraman arkadaşlar. Evet, buyurun Burcu Hanım.
Alo.
Alo.
Nasılsınız? İyi akşamlar. <laughs> Mahsun Kırmızıgül'e. Beyaz Bey'e de iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Nasılsınız?
Burcu nasılsın?
İyiyim, çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
İyiyim. Nasıl gidiyor?
Vallahi iyi gidiyor bizde. Sizde nasıl gidiyor?
Çok iyi. Almanya'da havalar nasıl?
Almanya'da havalar vallahi çok kötü. Yağmur, kar, tipi her şey var.
Sormak istediğin bir soru var mı Burcu?
Bir isteğim var sizden. Sizi çok seviyoruz burada. Çok büyük hayranlarınız var.
Sana diyor. Sana diyor.
Ondan sonra çok iftihar ediyoruz sizinle. Bir türkü isteyeceğim sizden.
İsteyin.
Kardeşlik türküsünü.
Hah.
Türkiye'deki anneannem için, teyzelerim için, hepsi için.
Kardeşlik üzerine, kardeşlik türküsünü.
Beyaz abi size de iyi akşamlar.
Sağ ol canım. Çok teşekkür ederim.
Siz nasılsınız?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben deyim valla, ne yapalım, oturuyoruz işte, sizi izliyoruz.
En güzel. Annenler ne yaptı?
Anneannem iyi valla, bunlar burada sizi dinliyor hepsi.
Ufaklık şişmanladı mı? Hep babalar öyle sorar ya.
O evet şişman.
Babalar hep telefon açar. Başka babaya sizin ufaklık ne oldu? Şişmanlar sana ne? Evet şişmanlık, bizim ufaklık çatladı öldü geçen gün. Evet Mahsuncuğum.
Çatlayacak şimdi.
Burcucuğum var mı son söyleyeceğim bir şey?
Yok, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Sağ olasın. Mahsun.
Kanal D'ye çok teşekkür ederim.
Affedersin.
Affedersin. Affedersin seni yayın aldığımız için. Özür dileriz.
İyi, auf Wiedersehen, tschüss.
Affedersin.
Hadi iyi akşamlar.
Schlaf gut. İyi geceler. Efendim, önce ekran başındakilere, sonra stüdyo konuklara hoş geldiniz.